Bırak lan çocukları, vuracaksan beni vur.
Ya da bunda! Baba! Baba!
Babacığım! Babacığım!
Baba!
Baba!
Buradayız baba.
Beni sakın, sakın birbirinizi bırakmayın.
Rüzgar? Ne oluyor? Ablacığım iyi misin sen?
İyiyim. Yani
Anlat bakayım sen bana. Hadi ablacığım konuş benimle.
abla, ya benim kafamdan çıkmıyor ya şu görüntüler, babamın vuruluşu, silah sesleri, yani sürekli tekrarlanıyor sanki o anı sürekli tekrar yaşıyoruz. Ben nasıl kurtulacağım bundan?
Haklısın. Benim de hiç aklımdan çıkmıyor. İşte çıkmayacak gibi ya. Nasıl olacak bilmiyorum. Hiç güvende hissetmiyorum kendimi artık.
Abim de yok ortada. Ona da kesin yakında...
Rüzgar deme öyle.
Ne diyeyim ya? Belli ki yakında ona da bir şey olacak. Bunu artık kendini hazırlaman lazım abla. Eniştem için de geçerli bu. Ben adama diyorum bu işleri niye sürdürüyorsun hala? Bağımlılık bu diyor. Normal insanlar değil bunlar. Ben gerçekten şu ara düşünüyorum ciddi ciddi.
Neyi düşünüyorsun ya?
Gitmeyi, kaybolmayı.
Rüzgar sakın öyle bir şey yapma. Annem perişan olur. Hepimiz perişan oluruz.
Aslında var ya, kimseyi sevmeyeceksin. Hiç kimseyi sevmeyeceksin. Bak hiçbir şeyin yoksa hiçbir şeyi kaybetmezsin. Bunu artık anladım ben.
Hiçbir şey de kazanamazsın. Ne için yaşayacaksın o zaman sen? Ha? Ya kaybedersem diye hiçbir şeye sahip çıkma. Hiçbir şeyi sevme. Korkak mısın sen?
Anne insanım. Korkağım ya. Korkuyorum vallahi ciddi ciddi.
Tamam. Tamam korkuyorsun. Şimdi korkuyorsun. Ama bu geçecek. Hayat devam ediyor oğlum.
Bak. Bak geliyor. Tutuna tutuna yaşamak için geliyor buraya. Sana ihtiyacı var onun. Sen güldüreceksin onun yüzünü. Sen öğreteceksin korkmamayı. Çünkü artık korku nedir sen iyi biliyorsun. Dedesini sen anlatacaksın ona. Sen öğreteceksin hayatta kötü şeylerin de olduğunu. Annesine ihtiyacı var. Bak onu bu hayatta iyi bir insan yapacak olan sensin. İyi yetiştireceksin onu, vicdanlı yetiştireceksin. Dağhan gibi olacak mesela. Rüzgar gibi olacak. Baban gibi olacak. Benim güzel kızım gibi olacak. Senin gibi olacak. Tamam mı benim güzel kızım? Canım benim. Tamam mı güzel oğlum benim?
Tamam.
Gel bakayım sen.
Annem.
Hadi bakalım hadi.